Elmas vererek efsanevi koç aldım. Kullanacağım ve bakalım Batistuta en yüksek kaç gene çıkacak. Burada hızı seçiyoruz. Kondisyonu seçiyoruz. Burada da dayanıklılığı seçiyoruz. Burada da yine hızı seçiyoruz. En düşükte tıklıyoruz. Selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dream League Soccer iki bin yirmi altı gen yükseltme videosuyla daha sizinle birlikteyim. Bakın gördüğünüz gibi elimizde yine baya bir koç birikmiş. Şöyle e, bir de serbest bırakacağımız oyuncularımız var. Onları da serbest bırakacağız. Hepsini koça çevireceğiz. Ondan sonra onların hepsini oyuncularımıza basacağız. Elimizde tutmak istediğimiz oyunculara basacağız ve genleri yükselteceğiz. Bakalım elimizdeki oyuncuların genleri kaça kadar yükseliyor. Hep beraber göreceğiz. Hemen çok daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şöyle Martinez'le kondisyon koçu deyip devam edelim. Martinez'i ilk önce gönderiyoruz. Şu oyuncuyu da gönderelim. Tamam. Bunu da gönderelim. Tamam. Bunların hepsini koça çevireceğiz. Çünkü bunu da gönderelim. Bu mevkide çok var. Silva'yı da gönderelim. Hiç bunların birini bırakmayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Dybala'yı da göndereceğiz. Burada göndereceğimiz başka biri var mı? Rodri'yi de göndereceğiz. Yani seksen dört seksen beşin altında bir tane oyuncu bile bırakmayacağım değerli dostlarım. Şöyle buraya gelelim. Burada da kim var? Tonali var. Onu da göndereyim. Güle güle. Bunları hepsini koç olarak basacağız. Burada göndereceğim kimse yok. Aslında Rafinha'yı göndereceğim. Onun kırmızı kartını almayı düşünüyorum ama e, şöyle Rafinha'yı da göndereceğim. Yani alayım mı almayayım mı? Neyse bunu da göndereceğiz. Yine gelir muhtemelen. Gelirse alırız. Koça çevirelim. Tamam, burası da temizlendi. Başka kimse var mı burada? Göndereceğimiz yok. Şöyle on bire bakalım. on birde e, göndereceğimiz oyuncu var mı? Şöyle ilerleyelim. Yok. Şu an göndereceğimiz oyuncular tamamlandı. Geri çıkalım. Şöyle gelelim. Takımımıza geldik ve şimdi koçları basacağız. Tam elimizde otuz tane koç var. Bunların hepsini basacağız. Bir tane tekniğimiz varmış. Onu bir kullanalım. Bakalım Mbappe'ye gitti. Gördüğünüz gibi teknik koçumuz Mbappe'ye gitti. Tamam, hayır diyelim. Tekrar koçlara gidelim. Şöyle bol bol kondisyon koçlarımız varmış. Onları kullanalım. Evet. İlk kondisyon koçumuzu kullandık. Gabriel'e gitti. Bakalım Gabriel bir şey değişecek mi? Yok, değişmedi. Hemen tekrar devam ediyoruz. Şöyle e, kondisyon bas, kondisyon bas bakalım. Yine değişmedi. Evet. Basalım bakalım kondisyonu.
Kondisyon basıyoruz. Şöyle ilk önce ilk önce şu yaygını basacağız. Ondan sonra bakalım diğerlerini basacağız. Neler değişecek? Oyuncularımızda baya bol bol kondisyon koçlarımız var. Kaleci kondisyonlarımız, özel koçlarımız baya var değerli dostlarım. Şöyle son iki kalan e, koçlardan şöyle yaygın koç daha doğrusu son iki, son bir bitiyor. Şimdi diğerine İlkay Gündoğan'a gitti. Şöyle basalım bunu da. Yamal'a gidiyor. Bakalım. Ee, Yamal'da bir şey değişecek mi? Yok, değişmedi. Hayır diyelim. Tekrar şimdi e, nadirleri kullanacağız. dokuz tane nadir var elimizde. İki kişiye Yamal'a ve Ronaldo'ya gitti. Bakalım bir şey değiştirecek mi? Evet. Yamal'ı seksen sekiz yaptı. Çok güzel. seksen yedi idi Yamal'ın geni. Ee, şöyle kullanmaya devam edelim. İlkay ve Haaland'a gitti. Bakalım. Evet, İlkay'ı seksen dört yaptık. Haaland seksen yedi oldu. Yani Haaland'da bir şey değişmedi. Birazdan muhtemelen değişir. Evet. Basalım bakalım. Tekrar İlkay'a gidiyor. İlkay ve Salah'a gidiyor. Salah seksen dokuz olur mu? Oldu. Çok güzel. Salah'ı seksen dokuz yaptık. Devam ediyoruz. Değerli dostlarım şöyle nadirden kullanmaya devam. Bakalım burada bir şey değişecek. Gabriel seksen beş, e, Alexander seksen yedi oldu. Devam ediyoruz. Koçlarımızı kullanmaya ve e, Haaland ve Ronaldo'ya gitti. Haaland seksen sekiz oldu. Çok güzel ama Ronaldo değişmedi. seksen beşte kal-, kaldı. Bakalım bir, bir sonraki e, kullandığımızda değişecek mi? E, De Bruyne ve Hakimi. Bakalım değişecek mi? Evet. De Bruyne seksen sekiz, Hakimi seksen dokuz oldu. Çok güzel. Onlar da yükseldi kondisyonları. Devam ediyoruz basmaya. Ronaldo ve Haaland'a gitti. Bakalım Ronaldo'yu seksen altı yapabilecek miyiz? Evet. Ronaldo seksen altı, Haaland seksen dokuz oldu. Çok iyi. Çok güzel. Devam ediyoruz. E, kondisyonları kullanmaya, nadir kullanmaya devam ediyoruz. Basıyoruz bakalım bu sefer Salah ve Van Dijk'a gitti. Salah'ı doksan yapabilecek miyiz? Van Dijk seksen altı, Salah seksen dokuz. Salah'ta ve Van Dijk'ta değişen bir şey bir durum olmadı. Ee, şöyle Tekrar kullanıyoruz bakalım. Evet. Bastık kondisyonu tekrar. De Bruyne seksen dokuz olur mu? Yok. Ama Ronaldo seksen yedi oldu. Ronaldo baya bir yükseldi. Çok güzel. Ben aslında e, elimde tutmak istediğim kartlardan biri Ronaldo'ydu ve Ronaldo'ya da gitti. Şimdi efsanevi koçlarımız var. Onları kullanacağız değerli dostlarım. dört tane efsanevi koçlar. Bakalım kimlere gidecek. İlkini kullanıyoruz. Evet. Ee, Haaland, Van Dijk ve De Bruyne'ye gitti. Bir de Oligart'a gitti değerli dostlarım. Ee, De Bruyne'yi doksan yaptık. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz kullanmaya. Şöyle basalım ve bir tane efsanevi daha kullanıyoruz. Evet, yükseliyor. Çok güzel. Ronaldo, Mbappé ve İlkay Gündoğan'a gitti. Ronaldo seksen sekiz, Mbappé seksen dokuz, İlkay Gündoğan seksen beş oldu. Ee, efsanevi koçları kullanmaya devam ediyoruz. Şöyle tıklayalım ve bir tane daha kullanalım. Bakalım kime gidecek. Evet, Yamal, De Bruyne ve Rodri'ye gitti. De Bruyne doksan bir oldu geni. Yamal seksen dokuz, Rodri seksen dokuz oldu. Ee, bu koçlarla beraber. Son efsanevi koçumuzu kullanıyoruz. Bakalım kimlere gidecek. Tıkladık ve bastık. Ronaldo, Messi, Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu bakalım kaç olacak. Hakan Çalhanoğlu seksen altı, Messi seksen yedi, Ronaldo seksen dokuz oldu. Çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. Bir de e, kaleci var. Kaleciyi kullanacağız. Şöyle yaygın var bakalım. Ederson'a gidecek. Ederson'u kaç yapacağız? İnşallah yükselir. seksen sekizde kalmaya devam etti Ederson. Kullanıyoruz. Kaleci, e, efsanevi kaleci kondisyonu iki tane var. O ikisini de kullanacağız. Bakalım Ederson'un e, geni kaç olacak? İki tane efsanevi kaleci koçuyla. Evet de Ederson, bastık Ederson'a. Evet, Ederson doksan bir oldu. Çok güzel. Bir tane daha kullanacağız. Bir tane daha var. Evet, şunu da kullanalım. Diyor kapasitesinden çok tam olarak faydalanamıyorsun ama önemli değil. Bakalım Ederson'u kaç yapacağız? Evet, Ederson kırmızıya döndü. doksan bir oldu. doksan üç oldu. Evet. Ederson'u doksan üçe çektik. Daha fazla yükseliyor mu bilmiyorum ama e, Ederson'u gerçekten yükselttik değerli dostlarım. doksan üçe. Çok güzel. Okey diyelim ve koçları kullanmaya devam edelim. dört tane özel koçumuz var. Bakalım kimlere gidecek bu özel koçlar. İlkin burada yaygın var. Yaygını kullanalım. Batistuta'ya basalım. Ee, kondisyona mı başlayalım? Kondisyona basalım. Hadi bakalım. Bakalım kondisyon kaç olacak?
Ee, burada da dayanıklığa basalım. Bir yükselsin bakalım nereye kadar yükselecek. Evet, hadi bakalım. Evet, doksan bir yaptık. Ee, Batistuta'yı kullanmaya devam ediyoruz. Bir tane daha var burada. Yine kullanacağız. Kime? Batistuta'ya. Hemen şöyle hıza basalım. Ee, hıza basalım. Tamam. Burada da yine hıza basalım. Hızı biraz yükselsin. Çünkü bana hızlı forvet lazım. Bazen topu defans arkasına atıyorum. Koşturtuyorum oyuncuyu. Çok da bir şey değişmedi aslında ama devam ediyoruz. Bakalım özel kullanmaya. Şöyle şuradan tekrar devam ediyoruz. Ben şunu tekrar basacağım. Şurada e, hız e, hızı biraz daha hızlı arttırmak istiyorum. Pas gücü diyelim. Tamam de. Doğru mu bastım bilmiyorum ama bakalım gende bir değişiklik olacak mı? Evet. Gende hala bir değişiklik olmadı. Şöyle e, tekrar basıyoruz. Bakalım son bir e, özelimiz kaldı. O da nadir. Bakalım kime gidecek. Şöyle Batistuta'yı tekrar seçiyoruz. E, pas diyelim. Burada da hız diyelim. Burada da e, güç diyelim. Bakalım Batistuta'yı şöyle birkaç gen yükseltebilecek miyiz? Evet, doksan ikiye kadar çıkardık Batistuta'yı.
Burada bir de e, elmas vererek efsanevi koç aldım. Onu kullanacağım. E, onu kime kullanacağım? Şöyle tıklayayım. Hemen karşıma çıksın. Bakın karşımızda üç tane efsanevi oyuncu var. Ben tabii ki burada Batistuta'yı kullanacağım. Demin Batistuta'yı e, doksan iki gene çıkardık. Ve bakalım Batistuta en yüksek kaç gene çıkacak? Hep beraber göreceğiz. Burada hızı seçiyoruz. Onaylıyoruz. E, kondisyonu seçiyoruz. En düşük o. Burada da dayanıklılığı seçiyoruz. Onaylıyoruz. Ve burada da yine hızı seçiyoruz. En düşükte hemen basıyoruz ve e, geni yükseltiyoruz. Özel koçu kullanarak Batistuta'nın genini yükselteceğiz. Tıklıyoruz. Ve Batistuta yükseliyor. Bakalım kaça kadar yükselecek? Max yapabilecek miyiz? Şu an dörde kadar yükseldi değerli dostlarım. Ee, tabii ki yükselmek gereken daha tarafları var. Onu da hep beraber devam edeceğiz.
Neden Batistuta'ya bastım onu söyleyeyim size. Çünkü Batistuta böyle defans arkasına hızlı sarkan ve e, gerçekten güzel oyun çıkaran bir oyuncu. Onun için Batistuta'ya bastım. E, özellikle forvette sürekli Batistuta'yı e, kullanmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi doksan ikiye kadar da çıkardık genini. Ve şu an son gen bu kadar. Alvarez'e şu an basmayacağım. Alvarez kalsın. Bir sonraki koç basımda yine Alvarez'e de kullanacağız. Evet dostlarım, bugünkü videomuz bu kadar. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.